Kanalımda bugün sizlerle hafif, aynı zamanda doyurucu ve lezzetli bulgurlu kabak yemeği tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Tencere içerisine yağımızı alıyoruz. Soğanımızı kavuruyoruz. Diriliği hafif gittikten sonra küp küp doğradığımız sebzelerimizi ekliyoruz. Patates, kabak ve havuç kullandım ben. Karıştırıyoruz ve kavuruyoruz. Kavurma işleminden sonra yıkayıp süzdüğümüz bulgurumuzu ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Bir kase dolusu domates sosunu, kırmızı toz biber, tuz ve sarımsak tozunu ekliyoruz, karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı kadar su ilave edip tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekince, sebzelerimiz yumuşayınca yemeğimiz hazır demektir. Yanına bir kase yoğurt veya cacıkla mükemmel bir öğün kendinize oluşturabilirsiniz kolay bir şekilde. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.